Evet çocuklar merhaba. Yeni bir üniteyle, ikinci ünitemizle yine beraberiz. İkinci ünitemiz bizim Türk tarihini kapsıyor ve kültür miras konusunda bizim hem Orta Asya'dan hem daha sonra Türkistan'a gelişimiz, İslamiyet'e gelişimiz, daha sonra kurulan Türk İslam devletleri, İslam tarihini içeriyor genel olarak konularımız. Ondan sonra da Avrupa'nın Haçlı Seferleri ve daha sonra burada kurulan Anadolu Selçukluları ve Osmanlı'ya kadar gelen süreci anlatmaya çalışacağız. Tabii konumuz çok uzun. O yüzden biz kısa kısa hatırlatmalarımızı yapacağız. Fazla detaya girmeden anlatmaya çalışacağız. Öncelikle Türk adından başlayarak bizim nereden geldiğimizi, hani biz daha önceki ünitemizde kültürden bahsetmiştik. Kültür bir yaşama biçimidir demiştik ve kültürün en önemli ögesi olarak da tarih ve dili söylemiştik ki Atatürk de 1931'de Türk Tarih Kurumu'nu, 1932'de Dil Kurumu'nu açarak bizi biz yapan, bizi birleştiren ögeler olan tarih ve dili çok önem verdiğini bize göstermiştir. Çünkü tarih olmadan biz olamayız. Tarih olmadan biz nereden geldik, nereye gittiğimizi ne yapamayız, göremeyiz. O yüzden tarih son derece önemli. İşte bu ünitede de biz bu kültürel miras konusundan birisi olan tarihimizi en azından önce siyasi tarih olarak, coğrafi tarihimiz olarak, sonra da kültür ve uygarlığımızı, Orta Asya'daki kültür uygarlığımızı, daha sonra İslamiyet'e girişteki kültür uygarlığımızdan bahsedeceğiz. Şimdi Türk deyince en başta Türk kavramından başlamamız gerekiyor. Türk tabii güçlü, kuvvetli, töresi olan ya da töreye bağlı anlamları, birçok anlamı var. Çünkü Türkler yazıyı bayağı geç kullanıyor. 700'lü yıllarda, 750'li yıllarda milattan sonra kullanıyor. O yüzden biz Türk tarihini, Orta Asya Türk tarihini Çin kaynaklarından, Hint kaynaklarından, Sasani, İran kaynaklarından ve Bizans devleti o dönem Anadolu'ya, Suriye'ye hakim olan kaynaklardan ancak öğrenebiliyoruz. Çünkü bizde genelde sözlü edebiyat var, genelde sözlü aktarım var. Biz kendi tarihimizi dediğimiz gibi Çin kaynaklarından, Çin isimlerinden, Çin'deki yazıtlardan veya Çin'den gelen elçilerden öğrenmek durumunda kalıyoruz. İlk dönem için böyle bir zorluk var. Bir diğer zorluk Türkler tabii, evet, ana yurdu neresi? Yani bizim ana yurdumuz nere? Orta Asya. Orta Asya neresi? Haritayı çok iyi bileceğiz. Çünkü haritayı bilmeden neyin ne olduğunu anlayamıyoruz. Harita kullanımı tarihte son derece önemlidir. Yani gelişi güzel yerleri söylememek gerekli, bilerek konuşmak gerekli. Bunun da sebebi bu haritayı bilmek. Orta Asya. Orta Asya neresi? Batıda Ural, Altay Dağları, Sibirya bölgesi. Batıda Sibirya bölgesi.
Güneyde Hindistan, Tibet, Çin bu bölge. Doğuda Kingan Karanlık Dağları var ve batıda Hazar Gölü, Hazar Denizi'ne kadar olan kısım Aral Gölü, Hazar Denizi. Orta Asya dediğimiz yer burası. Ve burası bizim vatanımız. Biz buradan başlayarak, burada devletler kurarak, daha sonra diğer yerlere yayılarak, göçlerle yayılarak devam ettik. Avrupa'ya kadar gittik, Hindistan'a kadar gittik. Bu da göçlerden oldu. Demek ki biz bu bölgede, bugün neresi? Bugün neresi? Moğolistan bölgesi, Çin'in üst tarafı olduğunu söyleyebiliriz bugün. Bir kere bunu kafamıza koyacağız. Yani bizim ana yurdumuz bugünkü Moğolistan, Türkistan bölgesi olarak karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. Haritayı dediğimiz gibi mutlaka bilmemiz, öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi biz dediğimiz gibi geniş bir topluluğuz, dünyaya etkisi olan bir topluluğuz. O yüzden Türk adını söyledik, coğrafyamızı söyledik. Peki niye buradan göç ettik ve nerelere gittik, neler kurduk? Orta Asya'da yaşıyorduk biz Türkler olarak ki bu kültürler var. Arkeolojik buluntularıyla işte Tagar kültürü var, Afenasna Yevo kültürleri gibi milattan önce yaklaşık 7000'li yıllara kadar aslında bizim tarihimizin gittiğini, 4000'lere kadar net bir şekilde Orta Asya'da yaşanmış olduğumuzun arkeolojik verilerle ortaya koyulduğunu ne yapabiliyoruz, söyleyebiliyoruz. Peki, ne oldu da daha sonra Türkler buradan göç etti? Tabii hepsi göç etmiyor. Burada 5 tane devlet kuruluyor. Ondan burada göç edenler de Hindistan'a, Sibirya bölgesine, Avrupa'ya ve özellikle Kuzey Afrika dediğimiz Mısır bölgesine gidiyor. Ama orada da bizim dediğimiz gibi Ötüken bölgesi, daha sonra buranın adı Karakurum, Beşbalık, Turfan bölgesi, hemen bu Baykal Gölü'nün alt tarafı, Altay Dağı'nın etekleri, Ötüken merkezimiz bizim oradır. Daha sonra Karakurum, Balgasun, Karabalgasun gibi değişik isimleri oluyor ama Ötügen, kutsal merkezimiz olarak biz Ötüken'i ne yapıyoruz? Söylüyoruz. O da hemen Aral Gölü'nün, Baykal Gölü'nün alt tarafında bulunuyor. Orhun ve Selanga ırmakları dediğimiz iki ırmağın arasında bulunan bir bölgedir. Ve biz burada yaşarken bazı Türk toplulukları, hepsi değil, bazı Türk toplulukları göç ediyor, bazısı da burada kalıyor. Şimdi öncelikle bir tasnif yapalım. Kim kaldı burada, devletini kurdu, kim Avrupa'ya, Hindistan'a giderek, Çin'e giderek hatta devlet kurdu. Onlardan bahsedelim. Birincisi Orta Asya bizim ana yurdumuzdur. Birinci bileceğimiz şey bu. İkinci bileceğimiz şey, Orta Asya'da 5 tane bizim devletimiz var. 5 tane Orta Asya'da kurulan devletimiz var. İlk kurulan devletimiz M.Ö. 315-220 arası Asya Hun Devleti ki ilk devlettir. İlk kurduğumuz, Türklerin kurduğu ilk devlettir Asya Hun Devleti. Daha sonra aynı bölgede yine Hun soyundan gelen, yine Hun soyu, Hun soyu bizim asıl ana soyumuzdur. Birinci Göktürk Devleti 552-659, daha sonra İkinci Göktürk Devleti 680-744 yıllar arasında, daha sonra aynı bölge hep burası Ötügen, Karakurum, Beşbalık, Turfan bölgesi. Yani bizim ana yurdumuz hep burasıdır, bunu unutmuyoruz. Daha sonra Uygurlar, en son Kırgızlar. Kırgızlar en son 1207'de yenildikten sonra bu bölgeyi Cengiz Han ve Moğollar ele geçiriyor. Yani bu bölgede hala Türkler yaşıyor. Uygur Türkleri Çin'de Sincan Uygur Özerk Bölgesi dediğimiz yerde yaşıyor. Bunu da bilelim. Yani hala bizim bağlantımız var. Yine 6 tane Türkiye Cumhuriyet var. Azerbaycan, Türkmenistan, Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan gibi 6 tane de burada bizim devletimiz var. Bunların sadece isimleri farklı. Onlar da Türk. Yani bugün Azerbaycan'la ilgili mesela biz ne diyoruz? Biz iki devlet tek milletiz. Millet olarak tekiz. Türküz çünkü. Evet. Demek ki bunlar Orta Asya'da kurulan 5 tane devlet Orta Asya'da kuruluyor. En son Kırgızlar, Kırgızlardan sonra Moğollar bu bölgeye hakim oluyor. Peki ondan sonrakiler göç ediyor. Niye göç ediyor ondan sonrakiler? Özellikle bunun tabii hem coğrafi, iklimle ilgili sebebi var, ekonomik sebepleri var, siyasi sebepleri var. O göç sebeplerini de bileceğiz. En başta Çin'le olan, ki Çin bizim komşumuz, o dönem için komşumuz, İpek yoluna hakim olan, içeride ekonomi de var. Bir devlet. O yüzden Çin'le olan mücadeleler. İki, kendi aramızdaki boylar arasındaki mücadeleler. Çünkü Türklerde aileler birleşerek obaları, obalar birleşerek boyları, boylar birleşerek de budunu yani devleti ne yaparlar? Oluştururlar. Devlet en üst çatı, en üst sosyal yapıya biz devlet diyoruz. Devleti meydana ne yapıyorlar? Getiriyorlar. O yüzden Türklerde boylar arası mücadele vardır. Çünkü Türklerde temel bir anlayış var. Devlet sülalenin ortak malı. Yani ben diyelim devlet başkanıyım. Ben öldükten sonra yerime kim geçiyor? Kendi çocuklarımdan birisi. Peki benim çok çocuğum varsa, 10 tane varsa ne oluyor? Taht kavgaları oluyor. Taht kavgaları olunca ne oluyor? Devletlerimiz pek uzun ömürlü olmuyor. Bir tek bizim en uzun ömürlü devletimiz Osmanlı'dır. O da Oğuzların, Oğuz boyundan, Kayı boyundan Oğuzların kurduğu devletimizdir Osmanlılar. Yani o açıdan dediğimiz gibi bir, Türklerde demek ki kendi iç mücadeleleri var. Niçin? Türk cihan hakimiyeti. Cihan ne demek? Dünya, dünya hakimiyeti. Türklerde dedik ya boylar olarak aileler, obalar, boylar. Her boy kendi devletini, tüm Türkleri bir çatı altında toplayıp dünyaya hakim olmaya çalışıyor. Buna biz Türk cihan hakimiyet ülküsü diyoruz. Bunu biz daha sonra Osmanlı'da da görüyoruz. Yine filmlerde de var. Kızıl Elma. Kızıl Elma ne? Gidilecek son nokta. Çünkü biz atlı göçebe, yani sürekli göç eden, hayvancılıkla uğraşan bir toplumuz. O sebeple bizim gidişatımız nedir?
Hep batıya doğru, doğuya, güneye, yani sürekli göç eden bir toplumdan, sürekli yer değiştiren bir toplumdan bahsediyoruz. Demek ki göçlerin birinci sebebi Çin'le mücadele. Kendi içimizdeki bu cihan hakimiyeti ülküsünden dolayı kendi iç siyasi mücadelemiz, devletler arası, salgın hastalıklar, yine o dönemde özellikle kuraklık, çünkü kuraklık otlakların oluşmamasına ve dolayısıyla da Türkler hani hayvancılıkla uğraşıyor, hayvanlarını otlatamayınca da göç etmek zorunda kalıyor. Tek varlıkları hayvanlar çünkü, yani ne yapsınlar? Orayı terk etmek zorunda kalıyorlar kuraklık nedeniyle. Nüfus artıyor, kuraklık meydana geliyor, hayvan ölümleri meydana geliyor. Böyle olunca da orayı terk ediyorlar. Ve bu göçler sonrasında da dediğimiz gibi Avrupa'da Türkistan'a geliyor. Türkistan neresi? Bugünkü Afganistan, şu bölge Aşkabat, Gazne, İran'a yakın bölge. Akhun Devleti var. Yine Türk devleti. Hunların bir kolu. Türgiş Devleti var. Yine aynı bölgede kuruluyor. Daha sonra Karluklar var ki bu Karahanlıların ilk Müslüman Türk devletinde temeli olan devlettir. Boydur pardon. Yine Karadeniz'in kuzeyi, Karadeniz'in hemen üst tarafında İskitler, en eski Türk toplumu milattan önce 7. yüzyıla dayanıyor. Sibirler aynı bölgede. Sibirya adı da onlardan geliyor mesela. Ve Hazarlar yine çok önemli bir devlet Hazarlar. Onlar da yine de orada kurulu. Yine Avrupa'ya göç edip gelip bu Macaristan, tam Balkanlar, Avrupa'nın orta yerinde, tam orada devlet kuran Batuhun ve Atilla var. Yani Atilla'yı unutmamız mümkün değil. Çünkü Avrupa bile unutmuyor onu. 400'lü yıllarda hem o dönemin Doğu Roma'sının hem Batı Roma'sını hakimiyet altına alan, vergiyle onları kendisine bağlayan çok güçlü bir hükümdar Avrupa Hun devleti. Yine o bölgede Avarlar var, Macaristan bölgesinde yine Türk topluluğu. Yine Bulgar ve Macarlar. Bugün Bulgaristan ve Macaristan diye de biliyorsunuz devlet var. Onlar da yine bizle beraber uzun süre bir arada yaşayıp Hristiyanlaşmış kişiler. Yani kültür olarak, ırk olarak farklı ama kültür olarak bizle aynılar. Çünkü ırkları farklı ama Türklerle 300 yıl, 400 yıl bir arada yaşadıkları için mesela Macarca'da bir sürü Türkçe kelime var. Macar yemekleri Türk, aynı Türk kültürü özelliklerini ne yapabiliyorlar? Gösterebiliyorlar. Bir de göç edip devlet kuramayanlar var. Özellikle Karadeniz'e gelen, özellikle Mısır'a giden. Genelde bunlar asker kökenli. Zaten Türklerin en önemli özelliği göçebe olmaları yanında atlı askerler olmalı. Süvari dediğimiz atlı askerlerden oluşması çok önemli savaşçı gücü olmaları, yine madeni çok iyi kullanmalarıydı. Kim bunlar? Peçenekler, Karadeniz'in kuzeyinde, Kumanlar, Kıpçaklar ve Oğuzlar. Oğuzlar da 24 boydan oluşuyor. Oğuzlar burada başarılı olamıyor ama nereye geliyor? Anadolu'ya. Ve Anadolu'da önce Anadolu Selçuklu sonra Osmanlı'yı kuran da yine bu 24 Oğuz boyunun kollarıdır. Yani demek ki genel olarak bir tasnif yaptığımızda dünyayı etkileyen en önemli güç Türklerdir. Bunu unutmuyoruz. Ve o yüzden bizim geçmişimiz çok önemli ve geçmişimiz dünyayı etkilemiştir. Bunu da unutmuyoruz. Diğer bölümde bu devletler üstünde biraz daha ayrıntılı bir şekilde duracağız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.